İçin efendim. Milli Eğitim Bakanı Ömer Dinçer yeni eğitim sisteminde 66 ayını dolduran çocukların zorunlu olarak okula kaydedileceğini açıkladı. Dinçer çocuğunu kaydettirmeyen veliye de hesabını soracağız dedi. Bakan dünya standartlarında okula başlama yaşı için 66 ayın uygun olduğunu belirtti ve bu konuya ilişkin geniş bir analiz yaptırdığını da söyledi. Dinçer yeni sistemle birlikte yıllık işlenen ders saatlerinin de değişebileceği mesajını verdi. Evet, şimdi yeni sisteme dair merak edilenleri Milli Eğitim Bakanlığı Müsteşar Yardımcısı Salih Çelik'le konuşacağız. Sayın Çelik, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ediyorum.
Evet efendim, çok önemli soru işaretleri var aslında velilerin kafasında. Mesela ilki az önce de aktardık, siz de duymuşsunuzdur ki zaten biliyorsunuz. Okula başlama yaşı. Yeni sistemde 66 ayını doldurmuş olan çocuklara okula başlama zorunluluğu getiriliyor demiş Milli Eğitim Bakanı. Bu şekilde bir ifade kullandı. Peki diyelim ki veli çocuğu okula başlatmazsa bir yaptırım mı uygulanacak? Bunu da bir de sizden dinlersek eğer.
Efendim öncelikle tabii yeni düzenlemeyle 30.03.2012 tarihinde İlköğretim ve Eğitim Kanunlarında yapılan değişiklikle ülkemizde zorunlu eğitim süresi 8 yıldan 12 yıla çıkarılarak dünya ülkeleri arasındaki eğitimde kalma süresi her vatandaşın, bizim vatandaşlarımızda 74 milyonun içerisinde her bir vatandaşımızın eğitimde kalma süresi 6-6.1 yıl iken gelişmiş ülkelerde 10-11 yıl. Dolayısıyla zorunlu eğitimin 12 yıla çıkarılarak bu aradaki mesafenin kapatılmasını sağlayacağımıza kesinlikle inanıyoruz. Dolayısıyla zorunlu eğitimle diğer bir yenilik esneklik getirilmiştir. Kademeler arasında ve öğrencilerimize sınırlama değil hizmet sunum alanı genişletilmiştir. Burada tartışılan okula başlama yaşıyla ilgili de diğer esas ve usulleri de içeren 2012 tarihli, yani dün 9 Mayıs tarihli 2012 tarihli 2012-20 sayılı genelgeyle uygulama esas ve usulleri ve gelecek yıl eğitim öğretimdeki 12 yıllık zorunlu eğitimin uygulamasının etkinliğini, verimliliğini artıracak tedbirlerin alınması için ilan edilen, duyurulan ilgililere, özellikle valilerimize ve valiliklerimize gönderilen genelgede de belirtildiği üzere Sayın Bakanımızın imzasıyla çıkan bu genelgede de ifade edildiği gibi 30 Eylül itibariyle 66 ayını dolduran her öğrencimiz e-okul kayıt sisteminden otomatik olarak kayıt olacaklardır.
Evet.
Kaydolan öğrencilerimizin okula devamlarıyla ilgili de 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'nun özellikle okula devam 6. bölümünde kanunda belirtilmiş süreçler işlenecektir. Nedir o diye baktığımızda, eğer öğrenci herhangi bir mazeretsiz bir şekilde 3 gün okula üst üste gelmediğinde okul idaresince öncelikle velisine bu durumun bildirilerek sebebi, öğrencinin okula devam etmeme sebepleri araştırılacaktır.
Evet.
Eğer velisi veya vaisi veya aile başkanı bu konuda okul idaresinin talebine duyarsız kaldığı takdirde okul idareleri mülki amirlere ve kırsalda, köylerde muhtarlıklar aracılığıyla velisine tebligat yapacaklardır der kanun. Bu tebligat yapıldığı halde hala bir gerekçe göstermezse, çocuğunun okula devam etmemesini gerektiren zorunlu sebepleri, ya hastalık olabilir, sağlık nedeni, diğer nedenleri göstermeden 15 günü geçerse, çünkü yasal süre olarak kanunda belirtilen süre 15 gündür.
Evet. Evet.
15 günü geçtiği takdirde de diğer işlemler uygulanır der. Kanun yine okula devam etmemekte ısrar eden ya da okula devamını sağlamakla mükellef olan velisinin bu görevini yerine getirmediği takdirde her gün için 15 Türk lirası olmak üzere devam etmediği sürece para cezasını öngörmekte.
Peki.
İlave olarak da idari ceza olarak da 500 TL. Ancak bu cezalandırmayı biz yasalarda olmasına rağmen geçmiş bu kanun 222 sayılı kanun 1961'de çıkarılmış bir kanundur. Bu düzenlemedeki var olan cezalandırmayı çok uygulama tarafında değiliz. Neden? Şunun için biz velilerimizi cezalandırmak değil.
Peki efendim, aslında burada cezalardan önce sözünüzü kesiyorum.
Efendim müsaade
Tabii ki ancak
ederseniz bir uygulamayı da anlatayım.
efendim tabii ki uygulamayı...
Cezalandırmadan önce biz cezbederek öğrencilerin okula devamlarını sağlamak isteyen bir yönetim anlayışına sahibiz. Sayın Bakanımız, eğer bu uygulamaya direnç gösterilirse kanuni zorunlu yaptırımlar uygulanacağından hiç kimsenin tereddütü olmasın ifadesini kullanmıştır. Ancak biz Haydi Kızlar Okulayla 2003 yılında başlatarak %90.6 olan ilk zorunlu eğitimde okullaşma oranını %99.8'e taşımış bir yönetim anlayışıyla eğitimi yönetiyoruz. Burada şartlı nakit transferiyle okula devamlarının önündeki engellerden bir tanesi olduğuna inandığımız ailesine ekonomik noktada katkı verdiği gerekçesiyle gönderilmediği tespit edildiğinde, biliyorsunuz ilk öğretimlerde çocuğunu belli bir gelir seviyesinin altında olan velilere Şartlı nakit transferi yoluyla nakit annelerin hesabına para yatırıyoruz. Yani cezbediyoruz velilerin çocuklarını okula göndermeleri için. Biz zorunlu olmadan önce 12 yıllık zorunlu eğitime geçmeden önce de 2006-2007'den itibaren de lise eğitimindeki özellikle kız çocuklarımızdan başlayarak lisede kız çocuğunu okula gönderen aile annenin hesabına 55 lira, erkek çocuğunu gönderenin de 45 lira her ay para yatırıyoruz okula devamıyla ilişkilendirerek. Dolayısıyla biz cezalandırma aracını kullanmayı öne çıkaran bir anlayışla eğitimi yönetmiyoruz. Sayın Bakanımızın ifade ettiği yasalarda böyle bir düzenleme var. Vatandaşımız bunu bilsin. Bu yenilik ve değişikliğe karşı herhangi bir olumsuz yaklaşım akıllarından geçirmesinler diye ifade ettiğini düşünüyorum.
Evet, peki Sayın Çelik, bu noktada araya girip ben de vatandaşın akıllarında kalan sorularla ilgili birkaç soru yöneltirsem size böylelikle sanki daha kapsamlı anlatabilir misiniz gibime geliyor.
Artı sadece
Çünkü bazı soru işaretleri var. Öncelikli olarak 5,5 yaşın okula uygun olup olmadığı, bir de aslında 5,5 yaşında okula başlayan çocuklar için müfredatta herhangi bir değişime gidilip gidilmeyeceği, yani herhangi bir kolaylaştırma yapılıp yapılmayacağı da yine velilerin kafasındaki soru işaretleri.
evet. Efendim özellikle 5,5 yaş 66 ayını dolduranların ilk öğretime başlamasında hiçbir pedagojik ya da eğitim açısından bir engel yok. Birincisi bunu söyleyeyim. Çünkü gelişmiş ülkelerde, gelişen dünyamızdaki iki tane önemli eğitimde trend var. Bir tanesi okula başlama yaşının daha aşağıya çekilmesi. Bugün 48 ay, 60 ayda da okula zorunlu eğitim çağına ilk öğretime başlayan ülkeler var. İngiltere'de 5 yaşında örnek vermek gerekirse başlıyor çocuklarımız. Dolayısıyla 66 aylık bir çocuğun eğitim alıp alamayacağı konusunda hiç kimsenin tereddütü olmasın. İkincisi özellikle velilerimiz şunu bilmelerini istiyoruz. Birinci ilk kademe olan 4 yıllık eğitimde kesinlikle müfredat programları revize edilecek. Biz geçmiş alışkanlıklarından vazgeçmelerini istiyoruz. Hem velilerin hem öğretmenlerin. Özellikle ilk 2 ayda, yani Eylül ayında başlıyor okullar, Ekim, Kasım, Aralık'ın sonuna doğru okuma yazma öğrettiğinizde çocuklarınızın başarılı olduğu gibi bir algı vardı. Biz böyle değil. Çocuklarımızı 2 ayda okuma yazmalarını öğrenmeyi öngören bir müfredat uygulanmayacağını. Dolayısıyla eğer çocuklarımız 2012-2013 eğitim öğretim yılında Mayıs Haziran'a doğru Nisan Mayıs aylarında okuma yazmaya başlama noktasında olduklarında lütfen çocuklarına herhangi bir olumsuz yaklaşımda bulunmasınlar. Çünkü bizim müfredatımız, revize edilecek müfredat bunu öngörecektir. Dolayısıyla müfredat programlarında ilk birinci kademe 4 yıllık eğitimin ilkokul kısmında bilgiye dayalı, hazır işlenmiş bilgiye dayalı bir programdan ziyade çocuğumuz okulu, çevresini, doğayı, kendisini tanıyacak, okuma yazma becerilerini kazanacağı bir süreç olacaktır. Bu konuda da herhangi bir tereddüt yaşanmamasını diliyoruz velilerimizden, bekliyoruz ya da.
Evet, peki Sayın Çelik, çok teşekkür ediyoruz aktardığınız bilgiler ve yayınımıza katkınız için.
Ben teşekkür ediyorum, çok sağ olun.